Abi biraz sohbet edelim sonra oyun oyna demiş. Bence de mantıklı kankam. Gerçekten mantıklı. Şu an mantıklı geldi birazcık. Evet biraz konuşabiliriz, sohbet edebiliriz. Tamam okey. Birazcık konuşabiliriz. Şöyle şunu da buraya alayım böyle. Ortada kalayım. Hı hı. Döverim seni, kapatma nedir kardeşim? <laughs> Ne dövüyorsun ya? Hayırlı akşamlar. Aleykümselam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz ya. Abi orası sıcak herhalde, şort falan. Gerçekten sıcak arkadaşlar. Ciddi anlamda çok sıcak. Teşekkür ederim arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Çok kilo aldın Cihan. Kanka aslında ben kilolu değilim ya. Siz hani de bunu nasıl anlatabilirim bilmiyorum ki. Yani kolalı, kilolu olsam böyle benim buralarımdan böyle et sarkar böyle. Löp löp. Ne bileyim böyle gıdığım falan olur böyle. Olmuyor işte yani. Yok ya. Sadece şurada birazcık göbüşüm var. Size kamerada kötü gözüküyor olabilir ya. Göbüşüm var sadece çok az. Abi resimdeki kızımla aynen göstereyim kardeşim. Daha önce görmedim mi? Dur. Dur size hediyeleri göstereyim o zaman birazcık. Şimdi siz beni şortçak göreceğiniz zaman bu hoş bir şey değil. Çok güzel. Bu yeni geldi daha üç gün önce geldi galiba. Ha, bu şeye yapılmış. Tahta aslında. Tahta gibi bir şeye yap yapılmış böyle. Hani bu da hediyeydi bana. Doğum günü videomu hatırlayanlar vardır. Doğum günü videom vardı ya. Oradan kalan ben bunu hatırlıyorum. Hastaneye gitmiştik. Hastanenin önünde çekilmiştim kışın işte. Beste bu benim kızım şu. Benim kızım arkadaşlar. Gözlere bak aynı ben bak. Burun aynı ben. Dudak aynı ben. Bir tek ten rengi çok açık sadece. <laughs> Bence benim aynı mı yani? Hiçbir fark yok yani. Şuna baksana. Bilmiyorum, ben benzetiyorum. İsmi Beste. Beste ismi. Dur şunu koyup geleyim arkadaşlar. Yani buradaki hediyelerin hepsi neredeyse sizin hediyeleriniz. yüzde ellisi falan sizin hediyeleriniz arkadaşlar. Mesela yeni gelen hediyelerden bir tanesi de bu. Bu çok güzel bir hediye. Şöyle. Bu da çok hoşuma gitmişti. Gayet iyi. Çok güzel hediyeler var burada ya maşallah. Yani dediğim gibi buranın yüzde bilmem kaçı sizin hediyeleriniz arkadaşlar. Yarısı sizindir hediyeler. Yarısını kendim aldım.
Ay ne yapacaksın bugün? Bugün P U B G Mobile oynayacağım. Ne yapak kanka başka ya? Ama YouTube'a da video çıkartmaya çalışabiliriz bir yandan. Hem YouTube'a video çıkartalım. Ben ofiste e, yayınlarımı yapıyorum arkadaşlar. Ofis yani ben buradan beş kilometre uzaklık mesafede evim var. Çoluğum çocuğum eşim orada kalıyor. Ben iş yeri gibi burası. Mesela akşamüstü çıkıyorum saat altı gibi geliyorum buraya. Sabah saat beşe altıya kadar ya da işim ne zaman biterse o zaman tekrar eve geri dönüyorum. Yani buraya geliyorum, YouTube videolarımı yapıyorum, yayınımı yapıyorum. Daha sonra eve gidiyorum ama bugün karantina muhabbeti olduğu için gidemeyeceğim galiba. Bakalım. Abi morg nerede? Köpek bizim morg eğitime yolladık. Bak şöyle bir şey söylesem. Eğitime yolladık dedik hani eğitime, eğitimini az çünkü çok hırçın, çok yaramaz, e, söz dinlemiyor. Benim sözümü dinliyor ama e, yavru olduğu için hani herkesi ısırıyor. Beni ha-, ben hariç herkesi ısırıyor. Dedik ki eğitime gönderelim, birazcık eğitim alsın işte. Otur kalk zaten yapıyor köpek, öğretirsin sevgi gösterdikçe. Biz de dedik ki hani bu huylarının bir eğitmenden alması daha mantıklı. İşte kırk beş gün bir yerde kalacaktı. iki milyar para verecektik işte. Bir aydır kalıyor. Ama ben bir ilerleme kaydettiğini düşünmüyorum. Gerçekten. Geldiğinde ne olur bilmiyorum. Ben köpeği bu arada bir aydır görmüyorum. Yok, yirmi gündür görmüyorum. yirmi gündür görmüyorum. Onunla diyor ki hani bana biraz alışması lazım falan filan. Yani köpeği alakam yok gibi bir şey şu an. Hani. Ne kadar özlediyse beni, ben onu ne kadar özlesem hiçbir şekilde bilgim yok. Ömer Taş teşekkür ederim, çok sağ ol. Ben de gidip al-, almayı düşünüyorum yani bir hafta sonra. Onlar da şey diyor hani eğitimine başladık artık hani falan filan. Bakalım yani, yani maksimum ayın birinde gelmiş olur yani maksimum. Ayın birine kadar bırakmam zaten de. Önerdiğim bir telefon kanka yok. Eğer sponsorum olsaydı bir telefon sponsorum Huawei, işte Xiaomi, Apple, ne bileyim ben Oppo. Bir sponsorum olsaydı sana bir telefon önerebilirdim. Sana bir telefon öneremem. <laughs> Neden biliyor musun? Çünkü ben telefon bak mesela bende sekiz Plus da var burada. Bu arada şarjı hiç yok. Bunu ben bunu aldığımdan beri hiç kullanmadım daha. Bununla video falan çekecektim YouTube'a, sonra vazgeçtim. Ben Red Magic üç kullanıyorum. Nubia.
Sana hiçbir şeyi öneremem. Çünkü telefonlar çok pahalı. Sana iPad önerebilirim. Apple'ın o da bir <laughs> sponsorluğum yok yani, bunu bil. iPad öneririm. Yani üç milyara, iki buçuk üç milyara bir iPad alıp altmış F P S oyunu oynayabilirsin kardeşim. Telefon almanı şu an önermiyorum. Çünkü telefon ee, öneremem. Çünkü kullanmadığım bir şeyi, bilmediğim, test etmediğim bir şeyi sana öneremem. sekiz Plus hediye et. <laughs> Kanka arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim sizlere, bakın. Biz gökten para kazanmıyoruz. Ve bu telefonlar bize gökten gelmiyor. Ben kendi bütçemi ayırarak alıyorum bunları. Hani bazen U C dağıtıyorum ya, o U C'leri ben kendi cebimden dağıtıyorum mesela. Yani cebimizden veriyoruz arkadaşlar biz de, hani elimizden geldiğince size vermeye de çalışıyoruz. Ben bu ay dört beş milyarlık U C dağıtmışım. Hatta daha fazlasını dağıtmışım. beş altı milyarlık U C dağıtmışım. Daha bugün ayın on sekizi. Ve çok dağıtıyorum. Bir Royal Pass eyvallah dersin, yetmiş lira verirsin. on kişiye versen yedi yüz lira eder ama kankam o da çok ya, bizde çok zor. Çok zor yani. İlk ay semiz. Ya yayındayken yayından eleman almıyorum ya. Buradan kimseyi almıyorum arkadaşlar. Şu an ne yapabilirim diyor, onu düşünüyorum. Hmm. İsa teşekkür ederim.